تم افتتاح معبر أبو الزندين يوم الخميس.
Son dönemlerde Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşme adımları etkisini göstermeye başladı. Bu kapsamda muhaliflerle Esad yönetimi arasında ticari faaliyetlerin yürütüldüğü Halep'in kuzeydoğusundaki Ebu Zendin geçiş kapısı ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. yirmi altı Haziran'da El Bab Yerel Meclisi tarafından yapılan açıklamada muhaliflerle Suriye rejiminin sınır noktası olan Ebu Zendin köyündeki Zendin Ticaret Kapısı'nın yeniden faaliyete geçeceğini duyurdu. Açıklamada Suriye'nin diğer noktalarına ticaretin başlamasıyla birlikte yerel üreticinin ve meclisin gelir sağlayacağı, ticari hareketliliğin artmasıyla kalkınmanın hız kazanacağı vurgulandı. Böylelikle altyapının iyileştirileceği, kamu yararına faaliyetler ve daha iyi hizmetler sunulacağı belirtildi. Ayrıca bu konuda halkın yerel mecliste işbirliği yapmasının önemine dikkat çekildi.